Yok, açmıyor.
Polisi mi arasak artık?
Ya olabilir biliyor musun? Epey oldu gideli.
Gerçi Samet kolay ölmez.
Doğru. Ama en azından Tarık'lara haber verelim. Kaç kere aradı insanlar ya. Çok ayıp.
Doğru söylüyorsun. Partilerini berbat ettik. Tarık'ı ara.
Değil mi?
De ki Tarık'cığım de usta bul gel de.
Heh, alo Tarık. Ya kaç kere aramışsınız biz görmemişiz. Arabamız bozuldu biz yolda kaldık. Heh, ay süpersin ya. Tamam konum atacağım şimdi sana. Bekliyoruz. Tamam.
Tamirciyi söyle, tamirci.
<laughs> Evet Tufan.
Ne tufanı ya?
<laughs> Ay Allah'ım inanır mısın bu çanta duruyor.
O ne demek ya? Neye gülüyorsun sen ya?
Ay Tarık Tufan diyor ki gelirken diyor bildiği tamirci diyor varsa getirsin <laughs> diyor.
Ne var bunda komik? Versene şu
Tamirciyle de. Ay dur. Ay dur kapat artık tamam. Tamam bekliyoruz hadi. Hadi bay bay. Ay Allah. Ay çok selam söyle diyor benden mezdeke Tufan'a.
Ha, şimdi anlaşıldı. Gene aynı muhabbet. Çiğdem'le de aynı şeyi konuşmuştunuz. Ya nasıl adam bu ben anlamadım. Bu adam merdivenlerden düştüğünde ben sırtımda arabaya kadar taşıdım bu adamı. Hastanede sedyeye ben yatırdım. Şimdi çocuğunun cinsiyetini taşıyorum. Gene de aynı muhabbeti yapıyor. Arasana şunu bir konuşacağım ben şununla.
Dur şimdi şarjım çok az konum atıyorum.
Ha, şarjım bitmese şaşardım zaten. Oh ne güzel ya. Çok tanıdık senaryo. Sayfiye yerine birlikte giden arkadaşlar, telefonun şarjının bitmesi, arabanın ıssız bir yolda bozulması, garip gureba bir dayının yoldan birimizi alması, sonra da aramızdan en sinir bozucu tipin hemen ölmesi. Ne güzel.
Ağzını hayra mı açsın artık?
Tek ihtiyacımız baykuş sesi.
Aa bir araba geliyor.
Kasabanın şerifidir kesin. Güvenimizi kazanıp hepimizi tezgaha getirecek.
Hey!
Hey mi?
Gitti. Aa duruyor.
Ne oluyor be?
Aa o yanda oturan Samet mi?
Samet. Ulan ölmediğine mi sevineyim, gördüğüme mi üzüleyim? Ne kadar karışık duygular içindeyim ya.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Saatlerdir dolaştırıyorsun bizi ya. Bu yoldan gelseydik gelmiştik.
Ya ben de biliyorum da yani şu beyaz çatılı üç tane evi yan yana olan evi bir bulsak rahatlayacağım ya.
Bu sizin arkadaşınız mı?
Maalesef.
Maalesef.
Ben de biliyorum benim arkadaşlarım olduğunu. Burada önemli olan <laughs> bizim beyaz çatılı o yan yana üç evi bulmamız. Yani kerterizi ona göre alacağım.
Ustam gel sen arabaya bakalım, gel.
Sen bizi çıldırtmak mı istiyorsun ha? Arıyorum arıyorum niye açmıyorsun?
Ah o götelek sen miydin? Ben dedim kim bu götelek?
Ne göteleği ya?
Ya Allah Allah, acil bir durum olur diye verdik.
Ya bak.
Ne kurcalıyorsun telefonu be?
Ya sen bizi niye böyle kaydediyorsun telefonunu ya? Liseli misin sen?
Götelek.
Arkadaşlar şu anda konumuz bu mu? İnsanlar bizi orada bekliyor. Saçmalamayın. Evet. Ustam nedir arabanın problemi? Aks, balata, motor, triger, turger bir şey nedir?
Hiç anlamıyorsun bu işten değil mi?
Hiç.
Geç direksiyona. Bas bakalım marşa neyi varmış.
Samet bu ne Allah aşkına? Bununla uğraşılır mı? Al şu telefonu bak navigasyona.
Pergel yok. Pergel olsa işim çok rahat.
Ah be.
Oh.
Eline sağlık ustam.
Ben bir şey yapmadım.
Ya olur mu bir şey yapmadım ustacığım ya? Bak klasik numaradır ha. Araba bozuksa ustayı görünce hemen düzelir. <laughs>
Arıyorum ben o zaman Tarık gelmesin.
Aynen ara gelmesin. Ustacığım nedir borcumuz?
Bir şey istemez.
Hiçbir şey mi?
Bir şey istemez.
Bak sonra başıma ekşime.
İstemez.
Tamam.
Ha, alo Tarık. Ha, Çiğdem. Tarık gelirken merdivenlerden düşmüş.
Bu çocuk yürümeyi bilmiyor mu ya?
Panik biraz panik.
Evet, oldu o zaman. Evet.
Evet ustacığım madem borcumuz yok biz kaçalım, teşekkür ederiz her şey için. <laughs>
Balonu ne yapacağız?
Ne balonu?
Usta sana balon lazım mı ya?
Çocuklara veririm.
Hı.
E iyi. Aa. Aa. O kolumu hissetmiyorum ki. Kilitlenmiş. Ya dedim size donacak dedim ya. Ya yardım etseniz oğlum, ne bakıyorsunuz?
Oldu o zaman biz <laughs> ufaktan kaçalım.
Evet, hadi o zaman.
Kolaylar gelsin.
<laughs> Ama şey yapalım ha geride. O beyaz çatılı üçten yan yana evi bulunca ben size tarif edeyim tamam mı burada?
Sakın!
Sakın.
Balonu niye kesiyor ya? Cinsiyetini öğrenseydik bari.
Ya sağlıklı olsun da.
Olmaz mıydı bunlardan?
97 Kirk Russell. Biliyorlardı.
Çok yaklaşmıştık.
Ya biz o filmi beraber izledik seninle. Adamın karısını öldürüyorlardı. O kadar kaş göz yaptım. Ne biniyorsun arabaya?
Adam bana bir sıcak geldi, tanıdık geldi. Ya sanki o adam aileden biri ya. Tanıyorum ben o adamı.